Dostlar selamlar. Bugünkü videoda yaptığım çalışmayı ve plan ve programımı sizinle paylaşmak istedim. Size yardımcı olacağını düşünüyorum. Dilerseniz başlayalım direkt. İlk baş programımı göstereyim. Şöyle günlük 3 derste çalışıyorum. Daha herhangi bir geometri ve problem çalışmam olmadığı için şu an bunları eklemedim. İleri zamanda ekleyeceğim. Bir de bazılarınız şeyi sormuş. Geometri yok mu diye sormuş. Geometri için Mert Hoca'yı bekliyorum. Temmuz ortası ve sonuna doğru çıkaracak diye biliyorum. Problem için de zaten Mert Hoca'nın kampı şurada var. Zamanı gelince bitirdikten sonra ekleyeceğim. Şöyle devam edelim. Bunlar tamamlandı zaten. Göstereceğim birazdan da. Diğer günün programı şöyle göstereyim. Yani belki kafanızda bir şablon oluşur sizin de. Siz durdurursunuz isterseniz. Ben hızlı hızlı geçiyorum. Bir haftam böyle geçecek. Yaptığım çalışmayı göstereyim. Birinci üniteyi bitirdim kimyadan. Şöyle. Yani hızlı hızlı şöyle gösteriyorum. Yani Görkem Hoca güzel anlatıyor zaten. Espri yapıyor. Yani sıkmıyor da derste. Kimya da güzel zaten ya. Kolay diyebileceğimiz, sayabileceğimiz derslerden TYT kimya olarak. Birinci üniteyi bitirdim böyle. İkinci ünitede hafif böyle başladım. Sonra dedim ki fazla sıkmayalım. Yavaş yavaş ilerleyelim. Şöyle 3 sayfa bitirmişim. Fizikte de yanlış hatırlamıyorsam fizik birimine giriş ve madde özelliklerini bitirdim. Şurada yazıyordu zaten. Ya Özcan Hoca çok ayrı seviye ya. Hani böyle hissediyorsun abi böyle. Yani çok iyi anlatıyor ya. Şöyle şuraya kadar gelmişim. Matematikte yanlış hatırlamıyorsam 3. güne kadar geldim. Şu anlık soru çözümüne başlamadım. Çünkü matematikte tüm kaynaklar temel kavramı böyle karışık şekilde vermiş. Yani temel kavramı bitirdikten sonra hepsini böyle harmanlayıp sormuş. Ben de temel kavramı bitirdikten sonra buradan ondan sonra çalışmaları, yani çalışmalarımdan kastım, soru çözümüne ondan sonra başlayacağım. Şöyle göstereyim. Çıkmış sorudan sıkıntı olmasın. Yani Mert Hoca güzel. Beğeniyorum Mert Hoca'yı. Şöyle ne bitmiş? Tek çift sayılar bitmiş. Az ardışık sayılara gelmişim. Şurada da 20 soru paragraf çözdük. Rutin olarak. Yani güzeldi. Sanırım full geldi bu. Yani günlük çalışmalarım böyle geçiyor. Yavaş yavaş alışıyoruz. Yani yavaş yavaş tekrar eski tempoyu kazanmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi Bazı arkadaşlar da hani başlayamamış. Sıkıntı etmesinler. Unutmayın ki başlamak için mükemmel olmanız gerekmiyor. Ama mükemmel olmanız için başlamanız gerekiyor. Fazla geçe kalmadan siz de başlayın. Bir de bazıları, şuna da cevap vereyim. Bazıları şeyi sormuş. AYT'ye ne zaman başlayacaksın veya AYT'yi geçe bırakma tarzında yorumlar da vardı ilk videoda. AYT'yi, AYT matematik adına hani TYT fonksiyon bittikten sonra direkt başlayacağım. AYT feni de hani büyük ihtimalle Ekim gibi başlamayı planlıyorum. Çünkü TYT fen 1,5 ayda bitecek gibi duruyor. Zaten bitirmiştim önceden. Yani geçen seneden kalma bilgiler zaten sağlam. Çalışmamız şu anlık az olabilir. Yani birden 8, 9, 10 saatlere falan çıkmak istemedim. Yavaş yavaş arttırmayı planlıyorum. Çünkü son aylarda bıkmak istemiyorum. Geçen sene bıkarsın diyorlardı, inanmıyordum. Cidden oluyormuş yani. Yavaş yavaş tempolu bir şekilde ilerleyeceğiz. Bu haftayı bu şekilde tamamlayacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.